Cisim üzerine uygulanan kuvvetleri bakarsanız F iki ve F dört zıt yönlerde çektiği için ve aynı büyüklükte olduğu için birbirinin toplamı sıfır olur. F bir ve F üç de zıt yönlerde çekiyor. Birisi dört, birisi sekiz olduğu için sola doğru dört Newton kalacaktır. Net kuvvet sola doğru dört Newton. Doğru cevap B seçeneğidir. F eşittir M A'da yerine koyarsak K'nın dört F kadar kuvvetine karşılık kütlesi M K, ivme değeri üç A kadar olur. L'nin iki F kadar kuvvetine karşılık kütlesi M L, ivme değeri dört A kadar olur. Dolayısıyla buradan oranladığımızda dört kere dört on altı bölü altı olur. Bu oranda sekiz bölü üç, doğru cevap C. F bir kuvveti tek başına uygulandığında M kütlesine A bir ivmesini oluşturuyor. F bir ve F iki kuvveti beraber uygulandığında net kuvvet bu olduğunda M kütlesine A iki ivmesi oluşturuyor. Buradan oranladığımızda F bir bölü F bir artı F iki o da eşittir A bir bölü A iki yani bir bölü beş olacaktır. Dolayısıyla buradan işlemleri yaparsak bir bölü dört çıkar. Doğru cevap D seçeneği. Sürtünmesiz sistemde sadece F bir kuvveti uygulanıyor. M bir çarpı A bir. F iki kuvveti uygulandığında da M iki çarpı A iki. Burada M bir ve M ikinin F bir ve F ikinin oranları verildiğine göre yerine yazarsak A bir bölü A iki ivmeleri oranı dört bölü üç çıkacaktır. Doğru cevap E seçeneği. Kütlesi olan maddelerin ortak özelliği eylemsizliktir. Eylemsizlik hacim, tanecikli yapı ve kütledir. Dolayısıyla burada eylemsizlik ortak özellik olduğu için maddelerin hepsinin eylemsizliği vardır. Hareketli olup olmaması önemli değil. Cismin hareket durumunu koruma isteğine eylemsizlik deriz. Eylemsizlik kuvvetini M çarpı A şeklinde ifade ederiz. Yavaşlayan hareketlerde aynı yönde, hızlanan hareketlerde zıttı yönde bir kuvvet etki ettiğini hissederiz. Doğru cevap B. M A'da burada sürtünmesiz yüzeyler olduğuna göre X'e uygulanan kuvvet F kadar, kütlem iki, ivmem A X kadar. İkinci Y cismine uygulanan beş kuvvet var. Kütlesi üç olduğuna göre ivmesi A Y. Üçüncü Z cismine uygulanan kuvvet iki F kadar, kütlesi beş kilogram, Dolayısıyla ivmesi A Z kadar. Burada A X buradan F bölü ikiye eşit. A Y buradan beş F bölü üçe eşit. A Z buradan iki F bölü beşe eşit. Buradaki büyüklük sıralamasını yaparsak Y en büyük, sonra X, sonra Z. Doğru cevap E seçeneğidir. F kuvveti uygulandığında M kütlesinin ivmesi iki A olduğuna göre F L kuvveti uygulandığında altı M'in kütlesinin ivmesi A büyüklükte olmasını istiyoruz. Buradan oranladığımızda F bölü F L o da eşittir iki bölü altıdan bir bölü üç çıkar. F L'nin büyüklüğü üç F'tir. Doğru cevap C seçeneği. F eşittir M çarpı A olduğuna göre buradaki kuvvet değerlerini biz kütleye bölersek ivmeyi buluruz. Dolayısıyla burada kütle değeri iki olduğuna göre buradaki kütle değerine böldüğümüzde ivmeyi bulacaksak buradakini ikiye bölersek her değer yarıya düşmüş olacak. Buradaki ivme zaman grafiğinin altındaki alan bize hızdaki değişimi verecek. Dolayısıyla burasındaki altında kalan alan eksi beş çarpı beşten eksi yirmi beş kadar. Buranın altında kalan alan yirmi bölü ikiden on kalmıştı. on çarpı beşten artı elli kadar. Buradaki alan beş çarpı beşten artı yirmi beş kadar. Buradaki alan eksi on çarpı beşten eksi elli kadar. Toplam hız değişimi eksi yirmi beş artı elli artı yirmi beş ve eksi elli kadar. Bu kadar hız değişimi var. Yani hız değişimi sıfır. Dolayısıyla başlangıçtaki hızıyla son hızı arasında hiçbir fark oluşmamış. Son hızı başlangıçtaki hızına eşit. Başlangıçta hızı on olduğuna göre en son hızı da gene on olacak. Doğru cevap A. beş kilogramlık cisim on Newton'la çekildiğinde F eşittir M A'dan ivmenin değeri buradan iki Newton bölü kilogram çıkar. Cismin harekete başladıktan dört saniye sonra kaç metre yol alır diyor. X eşittir İlk hızı olmadığı için bir bölü iki A T kare formülünden yaparsak bir bölü iki ivme iki, T sürede dört olduğundan dolayı on altı metre yol alır. Doğru cevap.
F eşittir M A'dan F bölü A bize M'i verir, yani kütleyi verir. Buradaki eğimi en büyük olan, grafikte eğimi en büyük olanın kütlesi en büyük olacaktır. K'nın eğimi en büyük, sonra L'nin, M'nin eğimi en küçük. Doğru cevap A seçeneği. Sürtünmesiz yatay düzlemde sekiz Newton kuvvet uygulanan X'in ivmesi ile on sekiz Newton uygulanan Y'ye, Y'nin ivmeleri eşitmiş. Dolayısıyla buradan oranladığımızda X ve Y'nin kütleleri oranı sekiz bölü on sekizden dört bölü dokuz çıkar. Doğru cevap D seçeneği. Burada K cismine uygulanan net kuvvet sıfır olduğu için cisim sabit hızla hareketine, yani düzgün doğrusal hareketine devam eder. L cismine uygulanan bileşke kuvvet sağa doğru beş Newton olduğu için cisim sola doğru hareketini bir süre daha devam ettirip yavaşlayacak, duracak ve beş Newton'un etkisiyle sağa doğru hızlanan hareket yapacaktır. M cismine uygulanan kuvvetler beş Newton sağa doğru, dört de sağa doğru olduğu için toplam dokuz Newton'luk kuvvetle sağa doğru hareket yönünde bir etki olacak. Dolayısıyla bunun etkisiyle hızlanan hareket yapacaktır. Doğru cevap E seçeneğidir.